Çocukken her akşam yatmadan önce Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için dua ederdim. Bir gün Tanrı'nın çalışma tarzının bu olmadığını anladım. Ertesi gün gittim, kendime yeni bir bisiklet çaldım ve her akşam yatmadan önce Tanrı'ya günahlarımı affetmesi için dua ettim. Hem mafya lideri hem de büyük bir ünden bahsediyorsak Al Capone en başlarda gelen isim olacaktır. Öyle bir serüven olacaktı ki fakir bir mahalleden başlayıp dönemin devlet başkanı mı yoksa Al Capone mu ülkeyi yönetiyordu gibi dedikodulara kadar ilerleyecekti ve filmlere esin kaynağı olacaktı. İtalya'nın mafyalarıyla ünlü olduğunu çoğunuz biliyordur. En azından Sicilya mafyası tabirine bir filmde, dizide ya da bir muhabbette denk gelmişsinizdir. Al Capone'un da aslen İtalyalı olması ve sanki bunun hakkını verirmişçesine mafya olması da tabii ki şaşırtmayacaktır. Babası berberlik, annesi ise terzilik yaparak Amerika'da fakir bir mahallede ve 8 kardeşiyle beraber yaşıyorlardı. 14 yaşındayken öğretmenini dövmesi Al Capone'un ileriki hayatını az çok belli ediyordu belki de. Bu olay sonucunda Al Capone okuldan atılmıştır ve devam etmeyerek eğitim hayatı da bitmiştir. Her zaman olduğu gibi bir şeyin bitişi ister istemez başka şeylerin başlangıcını da beraberinde getirecektir. Okuldan atıldıktan sonra kafasında kurduğu zenginliğe okuyarak ulaşamayacağını anlamış ve hayatını sokaklarda kovalayarak devam etmiştir. Tabi bir taraftan da haklı. Sonuçta bizler de kafamızda kurduğumuz hayatı okulla gerçekleştirebileceğimize inandırılmıştık. Ezberlersen kazanırsın mentalitesiyle hayal kurmayı da bıraktık. Ya da hayali kurduğumuz yerde bıraktık. Belki de bazı şeylerin idrakı bir yerlere itilme sayesinde oluyor. Al Capone çeşitli işlerde çalışmıştır ve sonucunda ya işten atılmıştır ya da işi bırakmıştır. Yine bir başka işe girer, dönemin mafya lideri Frank Yale'ın barında barmenlik yaparak işe başlamasıyla beraber hayatı da yavaş yavaş değişime uğrar. Barmenlikle başladığı bu barda çeşitli çete üyeleriyle tanışma fırsatı yakalamıştır. Tabi bu sırf tanışmayla kalmayıp birlikte iş yapmaya başlayınca da artık Al Capone ilerleyen zamanların temellerini atmaktaydı. Kısa süre içerisinde Al Capone barın güvenlik işlerinin sorumluluğunu da üstlenir. Hatta Yale'ın tetikçiliğini, tahsilatçılığını da yapmaya başlar. Ciddi anlamda ilerleme kaydeden ve göze çarpan Al Capone, Yale'ın 5 nokta çetesine de girer. Bir gece barda çalışırken kızın birine küfür etmesiyle kızın abisinin de suratını bıçaklaması sonucunda Al Capone'a Scarface yani yaralı yüz lakabı takılmıştır. Ve bu lakabı hiçbir zaman sevmediğini söylemiştir. Asıl ilginç kısım şudur ki çok daha yükseldiği yıllarda yüzündeki o yaraları savaşta aldığını söyleyerek bir nevi halkın duygusunu sömürmüştür ve sempati de kazanmıştır. Bununla beraber de vatansever bir imaj çizmiştir.
Bu durumun aksine Al Capone'un ayakkabılarını ABD bayrağıyla silmesi de kaynaklarda geçmektedir. Scarface filmindeki Al Pacino'nun canlandırdığı Tony Montana karakteri aslında Al Capone'dan esinlenerek yaratılmıştır. İzlemediyseniz de kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Saldırgan ve çıkardığı kavgalarla tanınan Al Capone, farklı çeteden birini hastanelik ettiği için biraz da atmosferin sakinleşmesi için patronu Yale tarafından Chicago'ya gönderilmiştir. Hatta şöyle de bir sözü vardır. Güzel bir sözle alabileceğinizden daha fazlasını güzel bir söz ve bir silah ile alabilirsiniz. Buradan az çok tahmin edilebilir aslında nasıl bir hırsa ve saldırganlığa sahip olduğu. Al Capone Chicago'ya gider ama tabii ki de rahat durmaz. 1920'den 1933 yılına kadar Amerika'da alkol yasağı dönemi olur. Otomatikman alkolün üretimi ve tüketimi durur ama sözde durur. Bu dönemin diğer adı da Prohibition dönemidir. Al Capone, Chicago'ya gittiğinde Johnny Torrio isimli 5 nokta çetesinin diğer lideriyle ilişkisini ilerletir. Daha sonra da alkol yasağının olduğu dönemde alkol kaçakçılığı yaparak krizi fırsata çevirir. Al Capone bu dönemle beraber de hızlı bir yükselmeye geçer. Chicago Outfit çetesinin kurucusu James Colosimo, Johnny Torrio tarafından Al Capone'a öldürtüldüğü düşünülmüştür. Bu olaydan sonra ikinci lider olarak Torrio başa geçer ve Al Capone da sağ kolu olur. 1920'li yıllarda alkol kaçakçılığıyla beraber mafya savaşları da başlamıştır. Chicago Outfit ile İrlandalı Kuzey Kesim Çetesi arasında silahlar çekilir. Torrio rakibini öldürtür ve kendisi de ağır yaralanır. Bu çete savaşından sonra Torrio Al Capone'u lider gösterir, kendisi de İtalya'ya kaçar. Al Capone için belki de bu son düzlüktü. Artık Al Capone'un borusu ötmeye başlayacaktı. Birçok diplomat, bakan, vali, belediye başkanı gibi yüksek mertebedeki insanlarla sıkı ilişki içine girer. Hoover'ın ABD başkanı olduğu dönemde ülke, işçiler ve sendikalar konusunda ciddi anlamda sıkıntı içindeydi. Yani büyük buhran dönemi yaşanmaktaydı. Ve Al Capone artık alışılmış olan krizi fırsata çevirme hareketleriyle başkanla görüşebilecek potansiyele gelir ve görüşmeyi de gerçekleştirir. Sendikalar, işçiler ve grevlerle sıkıntıya girilen bu dönemde Al Capone halkın sempatisini kazanabilecek bir duruş sergiler ve kazanır da. Resmi kurumlar, yüksek yerler ve çeşitli alanlara kendi adamlarını sokar. Bu şekilde de duymaya alışkın olduğumuz devletçi mafya, devlet destekli mafya gibi tabirlerin ilk adımı Al Capone tarafından atılır ve günümüze kadar da birçok ülkede devam eder. Capone rakiplerini alt ederek ilerler, kaçakçılığı ülkenin her tarafına yayar. İşsizlik döneminde de birçok sabıkalı işsizi yanına alır ve çetesini daha da hızlı büyütür. Kendisini davetlerde iş adamı olarak tanıtır ve her seferinde halkın yanında olan bir adam olduğunu dile getirir. Halkı düşünen bir profil çizer. Buhran döneminde gerek aşevi, gerek yardım vakıfları açarak, gerekse çocuklara süt dağıtarak halkın gözünde bir nevi Robin Hood modeline dönüşmüştür. Tüm bunlarla beraber de tahmin edebileceğiniz gibi Al Capone öyle bir güce ulaşmıştır ki videonun başında söylediğim gibi ülkeyi yöneten kişinin devlet başkanı Hoover değil de Al Capone olduğu çok düşünülmüştür.
Capone farklı çetelerle ortaklık yaparak ve düşman çeteleri öldürterek Chicago Outfit'i anormal bir güce ulaştırmıştır. Alkol kaçakçılığının yanı sıra kumar ve rüşvetlerle işlerini daha rahat bir şekilde hallederek yıllık 100 milyon dolar gibi bir gelire ulaşabilmiştir. Her şey Al Capone'un lehine giderken 14 Şubat Sevgililer Günü katliamıyla işin rengi değişmiştir. Kuzey Kesim diye az önce bahsettiğim İrlandalı çetenin lideri olan Bugs Moran, Al Capone'un adamlarından olan iki belediye başkanını öldürtür ve Capone'un kontrolü altındaki kilit birini 3 kez öldürmeye çalışır. Aynı zamanda Capone'un kaçak içkileri taşıyan iki uçağını da çalmıştır. Daha sonra Al Capone'un adamları polis kılığında Bugs Moran'ın olduğu yeri basmaya giderek karşı cevap verirler. 7 kişinin ölümüyle sonuçlanır ve Bugs Moran tam olarak basılan yerde değildir ama oraya yakındır. Bu durumu gördüğünde de oradan uzaklaşır. Polisin içlerinden ölmeye yakın olanlardan birine seni kim vurdu sorusuna o kişi ise kimse beni vurmadı cevabını vermiştir. Al Capone'dan şüphelenilir ve yapılan soruşturmalarda Al Capone olayın onunla ilgisinin olmadığını kanıtlayabilmiştir. Ceza almamıştır ama şüpheler Al Capone'un üzerinde kalmıştır. Vatanseverlik imajını da kaybetmiştir ve devlet onu barındırmak istememiştir. Al Capone'a düşman olan Bugs Moran devlet tarafından Al Capone'a karşı kullanıldı. Aralarındaki bu husumette yüzlerce çete üyesi ölmüştü. Devlet ve Bugs Moran'ın işbirliği ve Al Capone'u bitirmek için açılan savaşta işlediği diğer suçların muhtemelen kanıtı olmadığından dolayı kullanamazlar. Vergi kaçakçılığı yaptığı ispatlanıp Al Capone'u hapise atarlar. Yaklaşık 8 sene hapiste kaldıktan sonra da çıkar. Girdiği cezaevi de binbir türlü efsanelerle ve teorilerle dolu olan Alcatraz hapishanesidir. Aynı zamanda Alcatraz'a giren ilk mahkumlardandır. Hapiste kaldığı süre boyunca yoğun psikolojik sorunlar yaşayan Al Capone'un algılama seviyesi yapılan testlerle birlikte 12 yaş düzeyine kadar düştüğü ortaya çıkmıştır. Gitgide çöküşe geçen Al Capone, frengi ve felçle birlikte 1947 yılında yani 48 yaşında ölmüştür.